Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Evet, yarınki İzmir yarışlarının tahminlerini vereceğim. Küçük bir kurgu vereceğim. Benim kanaatime göre bir de bir yedili plase deneyin. Benim kanaatime göre pek para vermez. Ama en son böyle bir para vermez dediğimde sekiz bin lira vermişti. Bir tane abimiz, eski üyelerimden o da. Bünyamin abi. İşte şey demişti, para vermez dedin işte sekiz bin lira verdi falan. Ya bizimkisi ön yeri abicim yani. Şimdi ben para vermez diyorum ama tutar şimdi yarın şart bir de ben sana ben banko vereceğim. Orada gidip sonuncu at gelirse, ki o gün ilk ayakta sonuncu at geldi. Atıyorum işte kafada bir at tek vereceğiz. Orada gidip sonuncu at gelirse, ne bileyim işte son ayakta tek vereceğiz. Son ayakta gidip sonuncu at gelirse para verir. Ama hani kağıt üzerinde bizim görüşümüze göre para vermez gibi görünüyor. Ama tabii ki yanılabiliriz yani. Siz önce kendi tuttuğunuzu, yani para vereceğine inanıyorsanız yıkın yani. Bütün favorileri yıkın. Yani ben şimdi mesela yarın ne, ne yapıyorum? üç kere üç dokuz on sekiz. iki lira yetmiş kuruş kupon vereceğim. Sonra beni eleştirmeyin yani. Bu benim görüşüm. Bu at, atların içine değiliz ki yani. Bugün Hasan, Hasan mı Hasan'ın mı ne öyle bir at geldi mesela. Daha at Maiden'dı yanlış hatırlamıyorsam. İstanbul'da bizi yatırdı yani. İstanbul'da da şöyle bir kısaca bir bakalım bakalım ne yaptık ne ettik diye. Dörtte kaldık. Altılı yetmiş bin lira gibi güzel bir para verdi. Tabii yakalayamadık yani, yapacak bir şey yok. Günün birinci ayında Çakır Yıldızı ikinci atımızdı. O gelmese zaten altılı beş yüz bin lira verirdi herhalde. Dark Dog, Arte Junior'dan biri gelse altılı yani beş yüz bin liraya kadar çıkardı bence. Yalan Dünya önerdiğimiz atlardan biriydi. Üçüncü attı. Yine ambargo verdiğimiz atlardan biriydi. Hasan'ım yani vermedik. Bu atta bir şey yok yani. Yazılır beş yaşına gelmiş. Bir bakayım yine yanlış hatırlamıyorum. Maiden diye hatırlıyorum. Evet, Maiden bir at. Daha bir tane üçüncülük yapmış son yarışta satış yarışında ama bugün maşallah elli kilosunun avantajıyla çıktı. Kenter bitirdi. Yapacak bir şey yok. Ben tutmuyordum. Asil Utku kafadaki atımızdı. iki yedi sekiz dedik, öyle bitti. iki üçü bildik. Son ayakta da yani Lucia ve Bedil'de Fos dedik. Lucia geç kalan ataklarla ikinci oldu. Bir ara üç yüzlerde gelemiyor gibiydi. Sonradan bir canlandı ama yetmedi. Ateştay avantajı, avantajı almıştı. Bedil'de Fos da beklediğim yarışı yapamadı. Beşinci oldu. Şahsen ben kendim ikili denedim oraya. iki dört olmadı. Evet, yarınki İzmir yarışlarının tahminlerini vereceğim. Dediğim gibi eğer para vereceğine inanıyorsanız kendi tuttuğunuzu yapın. O gün e, neydi? Raptor. The Raptor'ı tek vermiştik mesela. O gün altılı sekiz bin lira verdi. Bizi eleştiriyor abimiz. Ya o zaman sen The Raptor'ı tek atıp her tarafı tarasaydın. Tekimiz geldi. Bankomuz geldi mesela yani.
Her neyse yedili plase için iki tane atın yeterli olacağı kanaatindeyim. Özellikle ekürlerden beş numara Run for Asel gayet iyi görünüyor. Gerçi yedi numara Whisper of Freedom'da beğendim. Yani ikisi de iyi. Startları da iyi. ikiden üçten çıkıyorlar. Bence ekürler yani yetebilir ama yani dört numaralı Crazy Walker bu atın da hani kardeşi falan gayet güzel. Crazy Amazon'un kardeşi yanlış hatırlamıyorsam bakalım tekrar. Yanlış bilgi vermiyorum. Evet, Crazy Amazon'un kardeşi. O da fena bir ata benzemiyor. beş dört yazarak hem yedili plaseyi beş dört geçebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yani önlerde gidip öndeki atın arkasına yatabilen dört numara Bucu Arslan'ı son yarışını çok beğendim. Yani Özcan da tam Özcan'lık bir at. iki üç gidip düzlüğe doğru tempoyu arttırıp basıp gidecek. Geriden yani Gideros Mahmut Bağla gelebilir mi bilemiyorum. Canko da son zamanlarda o kadar formda değil. E, son yarışı ikinci ama daha uygun grupta. Anka Ateş'te biraz kilo ağır geldi bana. Alttan da Hür Gökçe'ye baktım. O da yetmiş beş gün arası var. Yeterli hazırlıkları yok gibi. Dolayısıyla dört numara Bucu Arslan'ı banko olarak öneriyorum. Hem yedili plaseye hem altılıya. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde dokuz numaralı Prenses Melita'nın son yarışı çok beğendim. Bu Eray Çizik gerçekten güzel at biniyor ve bence Ali Yıldız gibi, işte Erhan Akto gibi kısa zamanda jokey olacak gibi görünüyor. dokuz numara Prenses Melita en şanslı at. altı numara Bird Rose son yarışta Muhammed Mir Bilgin fazla üzmeden kazandı. Sanki bir sonraki yarışı düşünürcesine atın gücünü almadı fazla. İdareli kullandı ve kazandı. üç numaralı Menas da fena koşmuyor. dokuz altı üç. Hem altılıya hem yedili plaseye aynı üç atı tavsiye ediyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde iki numara Toygar'ım. Yani hazırlıkları falan çok iyi. Ee, bir aksilik olmazsa bu rakiplerinin çıktığı gibi geçmesi lazım. Yani yanına at yazmak, ben yazmayacağım yanına at da. Ya, at yazmak isteyenler dört numara Encanto fena değil. Yani benim gözümde dört numara Encanto fena değil. Ama iki numara Toygar'ım ben banko olarak düşünüyorum. Ee, hem yedili plase hem altılı banko olarak yazacağım. Ee, kendim de yarın özellikle yedili plase oynayacağım. Ee, seviyorum yedili plase oyunu. Bir tane İzmirli üyem var Ahmet abi. Ona selam olsun buradan. O çok yakalıyor yedili plaseyi. O da beni aşıladı, bana aşıladı. Kazanıyoruz yani yedili plaseden. Evet, dördüncü ayak iki numara Toygar'ım tek dedik. Beşinci koşuya geldiğimizde yedi numara Roman olarak Akın Sözen son yarışta ne yaptı ben anlamadım. Yani bir start çıkışına iki atın arasında kaldı, geriye düştü. Bütün yarış tuttu. üç yüze geldi, hala tutuyor. Yani sanki bu yarışı mı beklediler? İlgilileri mi dediler? Yani çok üzme mi dediler? Anlamadım gitti ben. Roman olur hani tamam yani çok fazla belki tazdiye gerek ama üç yüz geçilmiş hala tutuyor. Öndeki at beş boy yapmış. Akın hala tutuyor diye. yedi numara Roman olur çok iyi koşar bence yarın. beş gündüz düşük kalite bir at. Bir Altın Zele son Antalya yarışı o kadar iyi olmasa da belli olmaz. Bu at inatçı bir at. Kendine geliyor yavaş yavaş, ters bir yarış yapabilir. yedi beş bir şeklinde tavsiye ediyorum. Ee, Yani burada altılı için hatta üç numara Canım Çıtır da belki yazılabilir. Kaçak atların ço- çokluğu var. yedi beş bir üç altılı için plase için yedi beş bir yeter diye düşünüyorum. İsteyenler plaseye de üç numara Canım Çıtır'ı eklesinler. yedi beş bir üç, evet. altıncı koşuya geldiğimizde son yarışta da çok tutuyordum. Altılı harcıydı. iki numara Muriçka ikinci kaldı. Yine Eray Çizik biniyor. Bence bu ata değil bağ yaradı. İdmanda da çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ben yarın kazanmasını bekliyorum. Ama yani hem My Secret Day olması hem son yarışı çok iyi olan bir My Secret adayı da karşıma alamadım. iki bir yazıp burayı kafam rahat bir şekilde yarışı izleyeceğim. Ama iki numara Muriçka'sız oynamayın bence. Bence oynamayın yani, iyi koşar. Son aya geldiğimizde altı numara Like Stars'ın söylenecek bir şey yok. Bir yarış gördü. İdmanda iyi görünüyor. Bu atları geçmesi lazım. Şöyle bir baktığımızda No Regret startta kalıyor. Can Dadaş bin altı yüzde o kadar çabukluk yapabilir mi bilmiyorum. Yapamaz gibi geliyor bana. Obra da artık kaçmıyor. Yani beklemeye çalışıyorlar. Bekleme koşmaya başladı. Kaçsa da Like Stars ikide gider ve her şey Like Stars'ın lehine görünüyor. Bu gruptan kaliteli bir at. yüz iki handikap puan almış bir at. Genç bir at. beş yaşında. dört yaşındaki atlara baktığımızda onun ayarında değiller. O yüzden altı numara Like Stars yarın da favori çıkar zaten. Benim bankomdur. Hem plaseye hem altılıya. Arkadaşlar tahminlerimiz böyle. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Şu beğeni butonlarına basın. Mesajlara ağırlık verin. Hepinize şimdiden teşekkürler mesajlar için. WhatsApp grubumuza üye olmak isterseniz de numaramız sıfır beş üç beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şanslar, hayırlı akşamlar.